Ee, ben şöyle bir sorum olacaktı hocama. Ee, şimdi benim eşim, ben imam nikahıyla evliydim. otuz yaşında bir kızım var. yirmi beş yaşında da bir oğlum var.
Hı hı.
Ee, eşim vefat etti beş sene önce. Ee, tabii ki kira geliri vardı. Bunlar çocuklarım kanunen hakkı olduğu için onlara düştü kira geliri. Benim herhangi bir gelirim yok.
Evet.
Ee, çocuklarımla tabii ki onlar da buluğ çağına falan girdikleri için bu ergenlik dönemleri zaman zaman tabii ki sürtüşmeler oluyor. E, gençlerle anlaşmak biraz zor. Ee, ben ayakta durmaya çalışıyorum tabii ki. Zaman zaman e, mesela bu, önce, daha doğrusu şöyle kısaca anlatayım ben.
Şöyle yapalım mı?
Eş,
Ee, şöyle yapalım. Ee, kısa bir araya girmemiz gerekiyor. Sorunuzu çok, çok özetler misiniz? Hemen araya girelim.
hemen bir sorsam kapatsam olmaz mı acaba?
Dönüşte tekrar devam edelim. Efendim?
Ben de iş yerindeyim de vaktim yok.
Hemen hemen sorun, hemen sorun.
Hemen kısaca sorsam.
Hemen sorun, hemen sorun.
Hemen sorun.
Ee, ben şimdi hani bu gelirlerden biraz kıyıya köşeye para ayırmak zorunda kalıyorum yani şey çabasıyla. Buradan yetim hakkı benim üstüme düşüyor mu onu merak ediyorum ben.
Anladım. Tamam.
Bir de e, e, içki içenin kırk gün hani namazı kabul olmaz diye hadis-i şerif var ya, ben namaz kılan bir insanım. E, maalesef böyle bir hatada bulundum. Şimdi bu konuda e, muhakkak bir müjdeleyici bir şey vardır. Yani bu konuda da e, hocamdan daha geniş kapsamlı, ruhumuzu daha böyle hafifletecek.
Tamam. Ee, çok geçmiş olsun kardeşim. Kolaylıklar dilerim. Cevabı vereceğim inşallah.
Tamam, hemen kısa bir aradan sonra vereceğiz ama bir WhatsApp sorumuz daha var. Onu da alalım.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Hocam sizi çok seviyorum. Bekarken de hep izliyordum. Hala da izliyorum. Oğluma sizin adınızı verdim.
Ay maşallah.
Çocuklarıma Ayetel Kürsü, Nas, Felak, bir de nazar ayeti yazdım. Boyunlarına taktım. Günah mıdır yoksa onları kötülüklerden korur mu? Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Evet hocam, tüm bunların soruların cevaplarını kısa bir aradan sonra hocam verecek.
Selamünaleyküm hocam. Hocam sizi çok seviyorum. Bekarken de hep izliyordum. Hala da izliyorum. Oğluma sizin adınızı verdim. Çocuklarıma Ayetel Kürsü, Nas, Felak, bir de nazar ayeti yazdım. Boyunlarına taktım. Günah mıdır yoksa onları kötülüklerden korur mu? Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Evet hocam.
Evet, e, hayırlı evlatlar olsun inşallah.
Amin inşallah.
Bu dualar evimize, arabamıza, çocukların yakasına, boynuna asabiliriz. Bir sakıncası yok. E, bundan dolayı da inşallah onlar da Cenab-ı Hak koruma kalkanı altına alır. E, bir
Hocam bağlantılı olarak bir WhatsApp sorusunda bir şifa, çocuklar için şifa duası istemişti bir beyefendi. Onu da hatırlatalım mı arkadaşlar, buldu.
o da evet hazırsa ben dua edeyim.
Hazır hemen onu da okuyalım hocam.
Bu sabahleyin üç defa, akşamleyin üç defa hem kendimize hem çocuklarımıza okursak zararlardan koruruz. Cenab-ı Hak bizi korur.
Amin.
Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim.
Allah'ın adıyla ki onun adıyla yerde ve gökte hiçbir şey zarar veremez. O her şeyi işiten ve her şeyi bilendir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Cenab-ı Hak zararlardan, her türlü kötülükten bizleri, evladımızı, çocuklarımızı korusun.
Amin. Amin.
Bir de telefon sorusu vardı.
Evet, reklama girmeden önce bir hanımefendinin iki sorusu vardı hocam.
Evet, iki sorusu. Birincisi çocukları yetim aylığı alıyorlarmış babaları öldüğü için.
Evet.
Ben onlardan ileriye dönük biriktirmek istiyorum diyor. Hepsini vermiyorum. Bunlar böyle bir hakkım var mı? Yine şunu yapabilir. Çocuklara harcadığı bakımı kendisi de onlara baktığı için kendi masraflarını da oradan alabilir. Birincisi bu.
Evet.
İkincisi yetimlere daha sonra büyürler, düğünleri olacak, okulları var. Hepsini harcamak zorunda değilsin ki. Onlardan bir iktisat yaparsın, biriktirirsin.
Birikim yapabilir.
Sonra da dersin ki onlara, bak ben sizin için bunları saklamıştım. Hadi şimdi bakalım ihtiyaçlarınızı gidereyim dersin. Gayet güzel olur.
Evet. Yetim hakkına girmiş olmaz.
Diğeri de e, içki içmiş, Allah affetsin. Bir defa günahları söylememek lazım. En akılsız insan kendi günahlarını el aleme anlatandır. Zarardadır o çünkü. Şahit tutar.
Şahitler tutuyor.
Şahit tutar. Hakikaten hadis-i şeriflerde var. İçki bütün kötülüklerin anasıdır. Vücuda giren gıdalar kırk günde anca çıkar. Onun için duası kırk günde kabul olmaz. İçki içenin duası kırk günde kabul olmaz. Kadının çocuğu, bir kadının çocuğu bal hastasıymış. Akşam bal yiyor, sabah bal yiyor, baldan başka bir şey yemiyor. Demişler ki ne yapalım? Burada güzel bir hoca var, ona bir okusun. İnşallah terk eder. Bal yemeyi terk eder. Çünkü başka bir şey yemiyor. Götürmüş kadın çocuğuna, hocam demiş, bir okuyuverin şu evladıma demiş, bal yemeyi bıraksın. Adam da demiş ki okuyamam. Niye? kırk gün sonra geleceksin. Allah Allah. Ya bir okusan okuyamam demiş. kırk gün sonra geleceksin. Kadın kırk gün sonra tekrar gitmiş. Hocam kırk gün sonra dedin geldik. Bismillah demiş. Çocuğun başını okşamış. Bal yeme evladım demiş. Hadi gidin demiş. Demiş ki hocam bunu kırk gün önce söyleseydin ya, kırk gündür gene bal yiyor bu çocuk. O gün ben daha yeni bal yemiştim demiş.
<laughs> Evet.
Yani daha kendisi yap, yapmış bir şey çocuğa yapma diyebilirim yani.
Evet.
Bu da önemli.
Evet. Şimdi ben üçüncü şifremizi hatırlatmak istiyorum. Bu dört tane güzel hediyemizin kazanan izleyicilerimiz için dördüncü şifremiz Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isimlerinden bir tanesi İmam.
Allahümme salli ala Muhammed.
İmam. Üçüncü şifremiz İmam. Bu son şifremizdi. Şu andan itibaren arayabilirsiniz. Şifreyi bilen izleyicilerimizi ben Instagram hesabımdan e, ilan edeceğim, duyuracağım. Hem sesli hem yazılı olarak Instagram hesabımdan sunacağım sizlere. Şimdi hocam konumuza geçmek istiyorum. Mesela hocam birini çok kıskanıyoruz, hasetlik taşıyoruz ama eyleme geçmedik hocam. Sadece düşünce ve fikir olarak bunu besliyoruz. Yine de günah işlemiş olur muyuz hocam?
E, haset zaten düşünceyle olur.
Ama eyleme girmedik hocam.
E, eylemi ne yap? Adamı mı öldüreceksin? Ondan zaten günah.
Ne bileyim malına zarar vermedik bir şey mi?
O zaten ayrı günahtır.
Evet.
Düşünce kalbini ela fe inne fil cesedi mudgaten iza salahal salahal cesedi kulluh ve iza fesedet fesedel cesedi kulluh. Ela ve hiyel kalp. Dikkat et, vücutta bir et parçası var. O temiz olursa, düzgün olursa bütün organlar düzgün olur. O bir kirlenirse, fesada uğrarsa bütün organlar fesada uğrar. O kalptir. Kalbin temiz olacak. Ben sadece kalbimden haset ediyorum. Haset kalpte olur zaten. Başka türlü olmaz. Vuruyorsun, dövüyorsun, o ayrı bir günah.
Yani fikirde de olsa günahtır.
Haset ettin mi kalbinden günaha haramdır bu, haram.
Evet. Yine hocam Hazreti Ayşe, Hazreti Hatice annemizi kıskanmış mıdır hocam?
Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk eşi Hazreti Hatice'ydi. Zor zamanda ona kucak açtı. Malını ortak etti, ticaretini ortak etti. Çocuklarının annesiydi. Allah Resulü yıllar sonra Hazreti Ayşe'nin yanında, diğer eş, eşlerinin yanında da Hazreti Hatice'yi anardı. Hiçbir kadını onun kadar kıskanmazdım diyor Hazreti Ayşe annemiz. Çünkü Peygamber onu çok seviyordu. İlk eşiydi ve çocukların annesiydi. Kıskançlık var. Hatta kendi aralarında kıskançlık yaptılar. Peygamber Efendimiz'den ona yaptın, bana niye yapmadın? Ona şunu aldın, bana niye almadın deyince Allah Resulü yirmi dokuz gün bir başka sahabinin evine gitti, evine dönmedi.
Ha, Peygamber Efendimizin eşlerine darılması onların birbirlerini kıskanmasından dolayı mıydı hocam?
Küs durdu. E, kıskanması sebebi. Evet, ila hadisesi deniyor ona. yirmi dokuz gün Peygamberimiz küs durdu onlarla. E, küs derken yani evinde durmadı daha doğrusu.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.